Değerli dostlarım, güzel insanlar, geceniz mübarek olsun. Bildiğiniz şekilde, bildiğiniz gibi AK Parti Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adaylığım için 2024 Mart ayında yapılacak yerel seçimlerde AK Parti Genel Merkez'de dün itibarıyla 14 Kasım 2024 itibarıyla Deniz Üzülmez AK Parti Bursa Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olarak AFAD'a gerekli bağışı yaparak adaylığımı başlattım. Sayın Kurucu Genel Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, takdir, tensip ve olurunuz, onayınızı alarak bu meşakkatli yolda yükünüze omuz vermek için ben Deniz Üzülmez, Bursa'dan Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı müracaatımı da yaptım. Genel merkezde seçim işlerinde özellikle AK Parti girişindeki çalışan arkadaşlara da ayrıca hepsine ayrı ayrı emekleri geçti, hakları geçti. Teşekkür ediyorum. Değerli Bursa halkı, güzel insanlar, ben o gün de söyledim, bugün de söyledim, söylüyorum. Kardeşim Alinur Aktaş benim ne o gün, ne dün, ne bugün, ne yarın bu kulvarda, bu meşakkatli yolda hiçbir şekilde rakibim olamaz. Olmadı da. Benim o kardeşim, ben Dünya Ligi'nde oynuyorum. Ben 23 senedir Ankara'da siyaseti ehli olan, ilim, İslam, Kur'an ülküsüyle yetişmiş, teşkilatçılığı bilen isimlerin dizleri dibinde siyaseti, çıraklığını, kalfalığını öğrenirken benim kardeşim Alinur Aktaş da Kendi dostlarıyla okey oynuyor. Taş okey oynuyor, jopa dönüyor. O onun tercihi. Yani hakkına hayırlısı olsun inşallah. Çay ısmarlamıyordur kimseye. Ben bu vesileyle aday adayı oldum. Benim muhatabım, bir kez daha hatırlatıyorum, Bursa halkıdır. 17 ilçesiyle 2024 Mart ayında 18 yaşından gün almış yeni nesil genç kardeşlerim benim muhatabımdır. Benim muhatabım 17 yaş, 18 yaş üstü çeşitli eğitim ve meslek erbabı bayan, erkek, hanımefendi, beyefendi, yaşlı nineler, yaşlı teyzeler, yaşlı amcalar, yaşlı dedelerdir. Ben Bursa'nın Arap saçına dönmüş, kangren olmuş trafik sorununu yerinde tespit ettiğim için çözüm aşamasında bunu sizlerin, değerli Bursa halkının teveccühüyle seçilirsem trafik sorunu önceliğim olacaktır. Sıfır atık, sıfır atık önceliğim olacaktır. Bir deprem yaşandı ülkemizde, 11 vilayetimizde canlar öldü, insanlarımız öldü. Depremle ilgili kentsel dönüşüm önceliğimiz olacaktır. Özellikle inşaat sektörü için diyorum, eğer seçilirsem inşaat ruhsatlandırması her kademesinde, bizzat Bursa için konuşuyorum, her kademesinde ruhsattan başlayarak denetimini bizzat ben kendim teknik ekibime yaptıracağım. Yani insanların ölümüne seyirci kalmak 2024 yani Türkiye'sine muasır medeniyeti işaret eden Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'sine yakışmıyor. Yakışmıyor, yakışmıyor. Bu vesileyle değerli dostlarım, değerli seçmen, yeni nesil kardeşlerim, 2024 yılında yapılacak, Mart ayında yapılacak yerel seçimlerde muhatabım Bursa halkıdır. Yeni nesil gençlerimdir. Ali Nur Aktaş değerli dostum, abim, güzel insan, benim muhatabım olamadı. O kendine göre Masa etrafında dostlarıyla okey'e dönsün, jopa dönsün. Allah onu da kalbine göre versin. Bu vesileyle herkese hayırlı geceler diliyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.